Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar. Olaylar, olaylar, olaylar. Sedat Peker abi bombalamaya devam ediyor. Efendim Erdoğan'ın danışmanları birbirine girmiş. Rüşvet koparma yolunda. Karının birinden Porsche istemişler, B M W yedi kırk istemişler, iki buçuk milyon T L istemişler. Kadın da vermiş ha. Allah'ım sen bize niye böylelerini nasip etmiyorsun? Biz acımızdan ölüyoruz ya Rabbi. Neyse, bomba haberlerle geldik arkadaşlar. Yayına geçelim. Şarkıcı Gülşen'in hukuksuz tutuklanmasını bastırmak isteyen ak troller tabii ki olmazsa olmaz kahramanları Fatih Tezcan'ın Kılıçdaroğlu'na hakaretten cezaevinde olduğunu söylüyorlar. Bunun üzerine bir araştırma yapılmış. Araştırma sonucunda Fatih Tezcan'ın Kılıçdaroğlu'na hakaretten değil, T C K'nın elli altıya altmış iki maddeleri engelli bir çocuğu şey ettiğinden dolayı ne olduğunu anlarsınız. Ondan dolayı tutuklandığı söyleniyor. Haberlere bu yansıdı arkadaşlar. Haberlerde ne yazıyorsa o. Biz yalansa haberlerin yalancısıyız. Ne yapalım? Ha bana şahsi olarak sorarsanız Fatih Tezcan böyle bir şey kesinlikle yapmaz. Çok mübarek bir zattır. Zaten A K P'li oluşundan belli. Yani adam A K P'li zaten günahsız. Biliyorsunuz A K P'ye geçtikten sonra aynı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin döneminde Müslüman olduktan sonra hani bütün günahların temizleniyordu ya. Heh işte A K P'ye geçtin, A K P'li oldun ve bütün günahların temizlenmiş oldu. Yani yapmışsa da A K P'lilikten önce yapmıştır. Zaten A K P'ye geçtikten sonra da bütün günahları temizlenmiş oldu arkadaşlar. Bunun yanı sıra Yeni Şafak yazarlarından İbrahim bilmem ne Gülşen'le ilgili diyor ki muhafazakarlar ve sekülistler mekülistler bir oldunuz, Gülşen'in donundan bir kahraman çıkardınız. Şimdi bir, belki de danışıklı dövüştür. Körler sağırlar birbirini ağırlar hesabı. Bile bile siz yaptınız. Bir taraftan kendi tabanınızı bir araya getirirken diğer taraftan da Gülşen'i kahraman yaptınız. Sen Gülşen'in bu sözlerinden dolayı Gülşen'i tutuklamasan, duymamazlıktan gelsen veya bunun cezası varsa bir cezasını versen, uyarı uyarı neyse hiçbir şey olmayacaktı. Ama sen ne yaptın? Her zaman yaptığın gibi olayın üstüne gittin. Ne yaptın? Onu tutuklayın dedin. Bir anda sansas, sansasyonluk bir şey oldu. Wow, üç gündür herkes Gülşen'i konuşuyor. Kimse ekonomi konuşmuyor. Ekonomiyi konuşsan ne olur, konuşmasan ne olur? Markete gittiğinde gireni kol gibi görüyorsun. Konuşmaya gerek yok ki. Yani Gülşen tutuklanmış, tutuklanmamış. Gülşen tutuklandı. Dünkü videomuzda da söyledim. Kaç ay? Üç ay kaldı içeride. Ulan çıksın bütün konserleri full çekecek. Üç ayda kazanamadığı parayı, hatta bir senede kazanamadığı parayı üç konserde vurgunu yapacak. Gülşen'i kahraman yapan da sizsiniz. Yani ha ben de ister istemez şunu diyorum. Acaba planlı bir şey mi? Bilerek mi yaptırdılar?
Düşün. Efendim Ağrı'nın ardından şimdi de Siirt patladı. Dünkü videomuzda Ağrı İşkur'un müdürüyle efendim A K P Ağrı Merkez İlçe Başkanı'nın bir kadınla telefonda uygunsuz görüşmelerini haberini yapmıştık. Şimdi de Siirt Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Zekeriya Bey makam odasında oturmuş bir kadınla görüntülü konuşuyor. Tam bu sırada çavuşu tokatlıyor. He, cukkulunu şey yapıyor, oynuyor tabii. <laughs> Bu görüntüler sosyal medyaya düşmüş. Sosyal medya bu görüntüleri konuşuyor. Beyefendi bu görüntüler sosyal medyaya düşünce Twitter hesabını hemen kapatmış. Korumaya almış. Tabii Twitter hesabını korumaya aldığın zaman e, bu video görünmüyor. Şimdi sormak lazım. Ne oluyor abi? Ağrı'dan böyle bir haber patladı. Şimdi sıra Siirt'te. Artık yavaş yavaş geliyor. Bu bir nevi devletin içinde bir temizliğin olduğunu gösteriyor. Şunu merak ediyorum. Bu arkadaşlar ne zaman bu göreve getirildiler? Bu arkadaşlar ne zaman bu göreve getirildi? Acaba birileri, bu arkadaşlar önceden de böyleydi. on beş Temmuz sonrasında göreve getirecek birilerini bulamadılar da bunları buyurun gelin eski makamlarınıza oturun dediler. Şimdi işleri bitti. Tekrardan bu videoları gündeme getirip görevden almaya mı çalışıyorlar? Direkt akıllara bu geliyor arkadaşlar. Yani devlet içerisinde, kurumlar içerisinde bir temizlik var. Bu da yarın öbürsü gün bizim ülke olarak bu tarz videolara, daha beter videolara doyacağımızı gösteriyor. Yani çerezinizi, çekirdeğinizi hazırlayın diyeceğim. Siz fakirsiz. Çay yapın diyeceğim. Çaya zam geldi. Baba oturun ayaklarınızı uzatın da. Keyifli keyifli izleyin. Yapacak bir şey yok. Efendim İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu müjdeli haberi verdi. Türkiye'deki terörist sayısı yüzden yüz yirmiye düştü arkadaşlar. Nasıl oldu bilmiyoruz. Yani daha bir ay önce terörist sayısı yüz, yüz iki o bantta gidiyordu. Bir anda yüz yirmiye düştü. Tuhaf. Hatta ayakkabı numaralarına kadar biliyorlarmış. Sayın Soylu öyle diyor. Ayakkabı numaralarına kadar biliyoruz. Onu dinleyen A K P'ler de wow be ulan ayakkabı numaralarına kadar biliyoruz. İçişleri Bakanı ne güzel çalışıyor, o biçim istihbarat falan. Bu teröristler kayıtlı terörist değil mi? Bir de bunların kayıtsız olanları var. Hani sınırları açtınız ya, yol geçen hanına çevirdiniz. Suriye'den, Afganistan'dan ne yediği belirsiz insanlar aldınız ya. Bunun yanı sıra kaçak yollardan para yedirip birilerine girenler de var. Hangi birini söyleyelim Sayın Soylu? Yani Sayın Soylu'nun söylediği kayıtlı. Bizim elimizdekiler. Yani sevinmeyin. Bir de kayıtsız olanlar var. Ne yediği belirsiz tipler.
Esad'ın aram-, aranıza gönderdiği, aranızda takılan, yarın öbürsü gün belki de Esad'dan gelecek olan emirle Allah göstermesin Türkiye'nin belli başlı yerlerinde bombalar patlatacak mı artık ne yapacak bilmiyoruz. Bu tarz tipler var. O zaman onlara ne yapacağız? Onlara da kayıtsız diyeceğiz, öyle. Efendim Burdur'un M H P'li Kızılkaya Belediye Başkanı İlkay Güngör. Burdur'da A T M yokmuş arkadaşlar. Burdur'da hala elden para alım verim işlemi yapılıyor. Bankalar az olduğundan dolayı da vatandaşlar kuyrukta tabii. Şimdi İlkay Güngör belediye başkanı olmuş. Belediye başkanlığı olduktan sonra bu tarihe kadar A T M getirmek için büyük çaba sarf etmiş. Burdur Kızılkaya'da vatandaşlara demiş ki seçim vaadi olarak size A T M getireceğim. Vatandaşlar da oy vermişler ve İlkay Bey vaadini yerine getiriyor. Burdur'a A T M geliyor. Evet. Hem de para yatırma özelliği de var ha. Parayı veriyorsun lıp diye çekiyor. Burdurlular bir şaşırmışlar. Ula diyor. Gavur neler yapmış diyor Burdurlular. Bir görün. <laughs> Buraya kadar her şey anormal. Zaten tamamen anormal bir durum var da. Şimdi İlkay Bey'imiz para yatırmalı A T M geldiği için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Devlet Bahçeli'ye teşekkür ediyor. <laughs> Ya abi Allah'ım sana sığındım Yüce Zeus aşkına. Ey tanrılar! <laughs> Bir belediye başkanı A T M için Cumhurbaşkanı'na teşekkür ediyor. Yani de, desen ki Burdur, Burdur'un yolları nasıl arkadaşlar bilmiyorum. Bu belediyenin içerisinde olduğu yollar kötüyse, yani Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan o yolları asfaltlasa, cillop gibi yapsa, desene bu belediye başkanı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın önünde Tutankamon'un heykelinin önünde eğilenler gibi eğilecek. Tanrımız Tayyip diyecek ya. Ulan A T M, A T M! A T M iki bin yirmi üç yılına giriyoruz neredeyse. Uzaya çıkacağız. Adam A T M için Cumhurbaşkanı'na teşekkür ediyor ya. Rahatladım.
Atatürk'ü anmayacak mıyız? Atatürk'e rahmet okumayacak mıyız?
Efendim yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Mustafa Kemal Atatürk'ün emriyle başlatılan Büyük Taarruz'un yüzüncü yılı. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun ki bize böyle bir toprak parçası, böyle bir ülke bıraktılar. Hani diyor ya bazıları, ya vatansız olsaydık, ya vatansız itolit, vatanın var kıymetini bilmiyorsun. Neyse konumuza dönelim. Efendim malum Büyük Taarruz Cuma günü Siyasiler, normal vatandaşlar camiye gidiyor. Diyanet'te hutbede bu konudan bahsediyor. Bahsederken her zaman olduğu gibi Atatürk'ü teğet geçiyorlar. Atatürk yok. Atatürk'süz bir taarruz var. Cemaat de bu zamana kadar hiç sesini çıkarmadı. Ne oldu? Ümit Özdağ çıktı dün Cuma'da İmam Atatürk'ten bahsetmedi diye, ya Atatürk'ten bahsetmeyecek miyiz? Ona rahmet okumayacak mıyız? Diyor. İmam umursamıyor. İmam sözünü bitiriyor. Ümit Özdağ da Atatürk'ün ruhuna El Fatiha diyor. Tamam mı? Bu on saniyelik yirmi saniyelik bir video. Şimdi bu videoyu iki şekilde düşünebiliriz. Birincisi, ülke seçime giderken nasıl Erdoğan'dan reklam kokan hareketler görüyorsak Ümit Özdağ'da reklam kokan hareketler deyip değerlendirebiliriz. Yani burada bir provokasyon var da denilip yarın öbürsü gün Ümit Özdağ'a da operasyon çekebilirler. Yani gidip camide bu tarz şeyler yaptın deyip bu operasyonu yapabilirler. Onlara malzeme verdi. Bunun dışında bunu bir de farklı bir açıdan düşünmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar malum gerek Ayasofya'nın açılışında olsun gerekse bazı hocalardan duyduğumuz Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili ağza alınmayacak sözler var. Bunlar söyleniyor. Yani yerli ve milli bayramlarımızda Mustafa Kemal anılmıyor. Camide, hutbede Mustafa Kemal'in dışında her şey söyleniyor ama Mustafa Kemal söylenmiyor. Şimdi bakıyoruz bir nevi Ümit Özdağ aslında halkın içerisinden o sesi vermiş oldu. Bütün hangi partilerden olursa olsun camiye gidenlerin koyun sürüsü gibi başlarını öne eğip imam ne derse onu dinlediği bir ortamda, bir zihniyette aslında o toplumun içerisinden çıkıp bağıran kişi oldu. Bir de o açıdan değerlendirmemiz lazım. Ha İmam, Ümit Özdağ eleştiriyoruz, eyvallah. Eleştirdiğimiz yönleri var ama yaptığı doğru bir şey de doğru demek zorundayız. Bu hareket bana doğru geldi. Ha A K P'liler sinirlense de nefret etse de yapılması gereken bir hareketti. Çünkü halk korkak. Ya bak, kendi liderini bile, kendi padişahını bile koruyacak, kollayacak kadar bir şeyi yok halkın. Yarın öbürsü gün Erdoğan çıkıp Abdülhamit'e hakaret etse, ya dün öyle demiştin, bugün böyle diyorsun diyemeyecek kadar korkak bir halktan bahsediyoruz. Sen böyle bir halkın içerisinde camide, ya kardeşim biz Mustafa Kemal'den niye bahsetmiyoruz? Ona niye rahmet okumuyoruz deyip tepki gösteriyorsun. Bir nevi halka artık uyanın demektir bu. Halk uyanır mı? Yok. Korktum vallahi, orada Ümit Özdağ linç edebilirlerdi. Ama o tabii tedbirlidir. Bayağı bir korumayla gitmiştir. Ya da ekip arkadaşları, partilerle gitmiştir. Ne olur ne olmaz. Neyle karşılaşacağı belli değil sonuçta. <laughs> kırk yaşından genç kardeşlerimiz ve de kırk yaşından büyük olan ruhu genç ama orijinalde yaşlı olanlar, yani bizim ekip. Zincir halinde paylaşacağım bu tweetlerdeki konular hepimizi ilgilendirdiği için bu seferki giriş farklı yaptım. Borsada servetini kaybedenler ya da borsadaki servetini kaybettiği için intihar eden yakınları olanlar, yaşadığı ekonomik sıkıntılardan dolayı psikolojisi bozulup cinnet geçirme durumunda olanlar, lütfen bu tweetleri okumasınlar. Benim şahsi ricamdır. Efendim, Bank Asya'nın on altı sene yöneticiliğini yapan, sırf bu sebeple cezaevinde olması gerekirken arkasındaki sihirli güçler sayesinde devlete ait olan Halkbank'ın genel müdürü yapılan, oradan da daha önemli olan S P K'nın başına getirilen Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nun, AK Parti Erzurum Milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu'nun, Cumhurbaşkanı Danışmanı Serkan Taranoğlu'nun, Kıyı Emniyet eski Genel Müdürü, şu anda da Türkiye Odalar Borsalar Birliği Deniz Meclisi üyeliği yapan Salih Orakçı'nın ve nice haramzadelerin delilli ispatlı suç örgütü ifşasına hoş geldiniz. E bir alkışlayın da. Size ilk olarak bir sürü mağdurun içinden bir tanesinin hikayesini anlatmaya başlayacağım. Bu şekilde ne yazık ki daha birçok hikaye var. Hepsinin kayıtları ve bilgileri bende. İlk hikayenin sahibi olan kişi Marka Yatırım Holding'in sahibi Mine Tozlu Sineren'dir. Ali Fuat Taşkesenlioğlu S P K'nın başkanı olunca kendisine başvuran bütün herkesi önce tersliyor, sonra ise çözüm için Zehra Taşkesenlioğlu çevresinde Diyarbakırlı Nedim Özbek ve isimleri Ahmet Süleyman olan dostlarına yönlendiriyor. Mine Tozlu Sineren Hanım AK Parti Erzurum Milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu'na gitmiş. iki bin on sekiz seçim çalışmalarından dolayı Zehra Taşkesenlioğlu Erzurum'un Hınıs ilçesindeyken Mine Hanım'ı yanına çağırıyor. Bir kafede görüşüyorlar. Baz istasyonu sinyallerinden çıkartın diyor. Erzurum Hınıs'ta kafe mi var? Allah Allah Allah. Hınıs ne kadar gelişmiş. Neyse. Zehra Taşkesenlioğlu bu görüşmeden sonra kendisinin durumuna üzüldüğünü söyleyerek Mine Hanım'ı Ankara'daki büyük bölümü devlete ait olan Next Level'daki bir danışmanlık bürosuna yönlendiriyor. Bu merkez üssü Süleyman'ın akrabası olan Çevre ve Şehircilik Bakanlığı. Buradan yönlendiren Sadık Soylu'nun buradaki bürosundan hatırlayabilirsiniz. Next Level isimli merkezin büyük çoğunluğu devlete ait olmasına rağmen devleti soyanların ana merkezi. Ne kadar acı değil mi? Bu danışmanlık şirketi Mine Hanım'a, Zehra Hanım'ın hatırı için sizin bu sorununuzu halledeceğiz. on iki milyon T L danışmanlık adı altında rüşvet vermesi gerektiğini söylüyor. Tweetlerin altındaki yazışmaları yollarlar. Mine Hanım hakkı olan bir şey için bu kadar büyük bir parayı ödemeyeceğini söyler. Ayrıca da avukatına incelettiği ve bu sözleşmede yazanlardan dolayı rüşvet vermekten yargılanabileceğini söyler. Hikaye bundan sonra daha da farklılaşır. Sadece Mine Hanım değil, rüşvet vermek istemeyen herkes sıradan bu silsileden geçecektir.
Daha sonra Mine Hanım'ı bir bayan arkadaşı arayarak Cumhurbaşkanı danışmanı Serkan Taranoğlu'nun kendisiyle görüşmek istediğini söyler. Mine Hanım'ın eşi olan İbrahim Sineren de beraber Serkan Taranoğlu ile Ankara Sheraton Otel'de görüşürler. Ulan zaten Ankara'da Sheraton Otel'de sen görüşmeye gidiyorsan adamlar seni soyacaktır kardeş yani sonuçta. Niye sıradan bir kafe değil de Ankara Sheraton Otel? Neyse. Next Level'daki Zehra Taşkesenlioğlu'nun yönlendirdiği aynı danışmanlık ofisinde bir araya gelirler. Yani hepsi beraber çalışmaktadır. Ağdan kaçan bir balık olursa başka bir türlü onu mutlaka yakalıyorlar. Serkan Taranoğlu isimli hırkız Cumhurbaşkanı danışmanı. Mine Hanım'a Korkmaz Karaca isimli Cumhurbaşkanı danışmanı da sorununuzu halletmek için sizin, sizinle temas kurmak istiyor. Sakın onunla temasa geçmeyin. Sizden çok para ister diyor. Ulan bu danışmanlar birbirlerine hırkız diyor. E danışman hırkızsa danışmanı danışman yapan... Neyse konumuza gelelim. Mine Hanım'ı ikna etmek için de Martı Otel'in sahibi İnci Hanım'ı Denizbank'tan alıp ödemediği, ödemediği krediyi biz halledeceğiz, çözüm üreteceğiz deyip dünya kadar parasını aldılar ama işini halledemediler. Bakın kadıncağızın başına neler geldi diyor. Yani siz doğru adrestesiniz. En temiz hırkız danışmanını buldunuz. Sadece parayı bana verin diyor. Muhalif gazetecilerin içinden bazıları bu Martı Otel'in konusunu araştırın. Orada çok büyük iğrençlikler var. Siz araştırmazsanız ilerleyen zamanlarda ben yazacağım. Çünkü varlığı ile onur duyduğum Sayın Yılmaz Özdil bana gazetecilerin cemiyet başkanlığını bahşetti. Allah Allah. Konu nereden Yılmaz Özdil'e geldi lan? Efendim bu tweetlerin altında yayınlayacağım WhatsApp görüşmeleri Mine Tozlu Sinener Hanım ve eşi İbrahim Sinener Bey ile Cumhurbaşkanı danışmanı Serkan Taranoğlu arasında geçen yazışmalar. Yazışmaları siz zaten okursunuz. Ancak en iğrenç yanı Serkan Taranoğlu diyor ki ben İzmir'e geldim, siz nasıl olsa dağıtılacak paraları yollayacaksınız. Ancak ben üstüme para almadım. Bana iki yüz bin T L. Oo, çok güzel. Yollayın. Herhalde Cumhurbaşkanı danışmanı bu parayla alemlere akacak. Ancak biraz sonra anlatacağım. Mine Hanım eski Kıyı Koruma Genel Müdürü Salih Orakçı'ya sorunlarımızı çözeceğiz diye para kopardığı için iş hallolmadan para yollamayacağı tarzında şeyler söylüyor. Konuşmanın başlarında S P K konusu benden rahat olun Korkmaz Karaca ile görüşmeyin diyen Serkan Taranoğlu isimli hırsız danışmanımız koskoca holding sahibi niye yollamıyorsunuz tarzında bir şeyler söylüyor. WhatsApp yazışmalarını okuduğumda mideniz kalkacak. Ülke yönetiminin en üstündeki kişiler sadece hırsız değillermiş. Anadolu tabiri ile at hırkızından bile daha iğrençleşmişler diyeceksiniz. Bazı namussuzlar bana diyorlar ki sen devleti zor duruma sokmak için bu paylaşımları yapıyorsun. Eğer benim niyetim bu olmuş olsaydı şu an görevi yeni devralan yeni S P K Başkanı İbrahim Ömer Gönül Bey ve onun ekibi hakkında da aynı şeyleri söylerdim.
yediden yetmişe bunların hepsi hırsız derdim. Ancak öyle bir şey söylemiyorum. Yeni başkan ve ekibi kimseden rüşvet istemiyor. Hatta savunması alınmadan sadece rüşvet vermeleri için karalanan borsada işlem gören şirket sahiplerini çağırıp dertlerini dinleyip ayrım yapmadan bütün firmaları uğradığınız haksızlıklar giderilecektir falan filan diyor. Efendim gelelim yazının ikinci bölümüne. Sedat Peker abi diyor ki finans sektöründe işini halledeceğiz deyip iş sahiplerini kandırıp paralarını çalanlar gibi. Bundan sonra okuyacaklarınız yok artık, bu kadar da olmaz. Halkımızın büyük güvenini sağlayan Sedat Peker artık yalan söylüyor. Bunlar, bunlar doğru değil diyeceğiniz şeyler. Ancak üzülerek söylüyorum ki hepsi delilli, kayıtlı gerçek şeyler. Unutulmadan şunu da söyleyeyim. Eski S B K Başkanı Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nun arkasındaki güç kardeşi Erzurum Milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu değildir. Zaten onun çapı bu, bu büyüklükteki organizasyonlara yetmez. Onun arkasındaki güç eski Enerji Bakanı Sayın Berat Albayrak'ın abisi Turkuaz Medya'nın başındaki Serhat Albayrak'tır. Bu ismi şu olaydan hatırlarsınız. Benim evime operasyon yapıldığında operasyon yapacak olan polislerle beraber gazetecileri yollayarak dronlarla çektirdiği görüntüleri canlı yayın olarak verdiren kişi. Kendisine yolladığım akrabama bizim cenah Sedat Peker'i sever deyip her kötülüğü yapan kişi. Ayrıca FETÖ'cülere, P K K'lılara yaptığı gibi A T V nokta com nokta T R'de yayınlanan Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisine bir karakter sokup Peker mi? Geçmişte icraatları var eyvallah da fazla konuşur boş konuşur diye söyleten kişi. Bu sürecin sonunda Serhat Efendi göreceksin Peker boş mu konuşur dolu mu konuşur. Neyse biz konumuza geri dönelim. Marka Yatırım Holding'in sahibi Mine Hanım'a derler ki Salih Orakçı isimli bir bey var. Eski Kıyı Koruma Genel Müdürü, eski Başbakan Binali Yıldırım'ın danışmanı, baş danışmanı. Senin sorununu bu halleder. Mine Hanım kendisiyle görüşür. Salih Orakçı da der ki ben bu sorunu hallederim. Ancak bu şartlarda rica edersem işin takipçisi durumuna düşerim. Sizin şirketinizden birine beni ortak edin. Bu benim kendi işim diye rica edebileyim. Mine Hanım da kendisine ait olan Er Garanti isimli şirkete yüzde elli ortak eder. Gorbagor'un kızı yüzde yirmi beş ortak et Mine. Mine sen de hak etmişsin Mine. Yüzde yirmi beş ortak et. Yüzde on ver. He, niye yüzde elli veriyor? Bu sorunlar halletmek için Mine Hanım'dan bazı hediyeler almamız gerekir diyerek bir sıfır Porsche parası, bir de B M W yedi kırk parası öncelikli olarak Yüce Zeus aşkına Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Mine sen bunları hak etmişsin Mine. Sen bun, bak ben burada fakir, bana gelip bir tane Porsche hediye etmez. Gorbagor'un kızı gitmiş Uf, neyse. Araçları kendi üzerine almaz. Recep Dumangöz isimli ortak inşaat işi yaptığı kişinin üstünü yapar. Ayrıca da dağıtılmak için iki buçuk yok yok iki buçuk milyon T L bir de vermiş. İki buçuk milyon bir de üstüne T L para ver. Oy, dolar değil en azından he. Mine Hanım bu parayı da yollar. Ancak bütün bu süreçlerin sonrasında sermaye artırımı işi olmayınca Mine Hanım ortaklık işlerini iptal edilmesi için talimat verir. Şimdi anlatacaklarım başka bir paylaşımın konusu. Ancak ileride yapılacak bu paylaşımların da yol güzergahı şimdiden döşeyelim. Döşe. Döşe Sedat abi, döşe. Sen iyi bilirsin döşemeyi. Salih Orakçı Bey'in Recep ismindeki arabaları üstüne aldığı kişi ile beraber ortak inşaat işleri var. Hatta Dolmabahçe Sarayı'nın tadilat işlerinde de bu kişi üzerinden fahiş fiyatlarla yapıldığına dair dosya bende. Ancak bu başka bir paylaşımın konusu. İsminin önünde bu kadar anlı şanlı ünvanlar olan hem geçmişte hem de bugün Salih Orakçı sermaye artırımı işini halledemeyince Mine Hanım hem ortaklık işlerini iptal eder hem de mahkeme kanalı ile Salih Orakçı'ya haciz kararı yollar. Bu okuduklarınıza inanmakta zorluk çekiyorsunuz değil mi? Bu okuduklarınıza inanmakta zorluk çekiyorsunuz değil mi? Ancak vallahi bunlar hiçbir şey. Artık tecrübe olduğu üzere ben hikayenin önemli parçalarını mutlaka sonlara saklarım. Bu kadar rüşvet, namussuzluk, sahtekarlık olur da bu işlerin içinde basın mensupları olmazsa hiç olur mu? Tabii ki olmaz. Namuslular baş tacı. Tüm borsa yatırımcılarının bildiği Borsa Gündem Gazetesi var. Sahibi meşhur Orhan Pala'dır. Ancak esas tehlikeli olan Orhan Pala'nın yanında uzun yıllar çalışmış olan Hürriyet Gazetesi'nin ekonomi yazarı Burak Taşçı vardır. Bu ikisi her dönem borsa manipülasyonları konusunda başrol oyuncularıdır. Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nun döneminde de huysuzluk yapan şirketlerle ilgili hem Borsa Gündem Gazetesi hem de Hürriyet Gazetesi'nin ekonomi yazarı Burak Taşçı beraber karalama kampanyasına girerler. Bu iki ismin en büyük özelliği küçük yatırımcıların mağdur olduğu, yani insanları intihar ettiği manipülasyonlara katkı sağlamaktır. Patronların hisselerini tahtacılarla manipülasyon yaparak küçük küçük yatırımcılara bu hisselerin satılabilmesi için organizasyonlar yapmak ve bu yönde haberler çıkarmak bu iki ismin tek elindedir. Efendim, yatırdığı paraların üçte ikisini kaybedenler, neredeyse yatırımlarının tamamını kaybedenler, küçük yatırımcıların kandırılmasında bu iki ismin üstlendiği iğrenç görevi daha iyi anlayacağız. Yani borsa yatırımcılarına diyor ki siz zarar ettiyseniz kandırıldınız, sizi kandıranlar da bu iki isim, gidin hakkınızı bunlardan alın. Bir nevi Sedat abi hedef gösteriyor. Marka yatırımın sahibi Mine Hanım.
Sermaye yatırımı yaparak Adana ilinde Lider Adana ve Yeni Adana isimli iki tane şirketi satın alıyorlar. Ancak birkaç gün sonra bu iki şirkette bazı kişiler yirmi beş milyon T L'lik haciz uyguladığını görünce haklı olarak şikayette bulunuyorlar. Savcılık imzalar Mine Hanım'a ait diyor. Ankara Jandarma Kriminal Daire'ye gönderiyor. Buradan gelen cevap gerçekten enteresan. İmzalar Mine Tozlu Sineren hanımefendiye ait. Tabi Adana'daki bu grup ile dolaylı yollardan bağlantısı olan Borsa Gündem Gazetesi Hürriyet Ekonomi yazarı Burak Taşçı tarafından imzalar Mine Tozlu Hanım'a aitmiş diye haberler giriyorlar. Her zaman diyorum ya, maaşı namusu kadar olan gazetecilere ve kemiklik yapan köpek olan analistlere asla inanmayın. Namuslular baş tacı. Marka Yatırım Holding'in patronu Mine Hanım sadece kendisine değil bazı iş insanlarına da bunun gibi sahte hacizler uygulandığını görünce bu kişilerle yan yana gelerek Adana Organize Şube Müdürlüğü'ne müracaat ediyor. Yiğidin hakkını yiğide vermek gerek. Adana Organize Şube dosyayı imzaların gerçekten Mine Tozlu'ya ait olup olmadığını anlamak için Adli Tıp Kurumu'na gönderiyor. Gelen sonuçlar gerçekten şaşırtıcı. İmzalar Mine Hanım'a ait değil. Organize Şube buna çok şaşırmış olacak ki bir bahane bulup dosyayı Adli Tıp'a bir kez daha yolluyor. Gelen ikinci raporda imzaların Mine, Mine Hanım'a ait olmadığı yönünde. Bunun üzerine Adana Organize Şube büyük bir operasyon düzenleyerek bu sahte senetlerle haciz düzenleyen ve de bu gazetecilerle dolaylı olarak beraber hareket eden suç örgütüne operasyon düzenliyor. kırk kişi üzerinde insan tutuklanıyor. Bir insanın aklının almayacağı iğrençlikler yaşadıktan sonra yine yeni gelen S P K Başkanı Marka Yatırım Holding'in sahibi Mine Hanım'ı çağırarak sizin savunmanız alınmasın, alınmadan size ceza verilmiş, biz bunu düzelteceğiz diyor. Sadece Mine Hanım'a değil, rüşvet vermediği için bu mağduriyete uğrayan herkesi çağırarak kendisinin savunması alınıp aynı güvence bütün mağdurlara veriliyor. Burada Mine Tozlu Sineren hanımefendiye seslenmek istiyorum. Kız bak, ben bunları açıkladım diye seni birileri arar. Sana derlerse Sedat Peker yalan söylüyor de, yoksa senin şirketine mirketine çökeriz. Vallahi billahi beni yalanlarsan osurunu kordüğüm ederim. Onu da diyor Sedat abi. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin. Başınızı şişirdik. Efendim dün paylaşmış olduğumuz videomuzu buradan izleyebilir. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Kendinize möhkem bakın. Allah'a emanet. İnşallah yarın görüşürüz.